Dedim Mehmet, bu evde büyü var. Aman vallahi çok komik gerçekten.
Vallahi billahi ya.
Dışarıda fena değilik. Ama kapıdan içeriye girdiğimiz an...
Olacak iş değil.
Hah.
Ne?
Gene bıraktın yeleği orada. <laughs> Yani ne zaman eve geleyim de bu evi tertipli göreyim ben.
Tamam. Efendim bir pirinç tanesi bulmuş yatağın altında. Tutturdu anam büyü yapmış bize.
Madem sen şüphelenin, büyü yaptım size. Ben şüpheleniyorum senden. Zamanında oğluma büyü yaptın. Başka türlü nasıl alacaktı seni be? Biz gidiyorduk be komşunun Fatma kızına, dünürcülüğe de sen çıkıncaydın yok aşık oldu. Ansızın oğluma bakarım dengesi bozuldu.
Yahu Mehmet, kapıdan içeri girerken kavga çıkıyor.
<laughs> Vallahi billahi yahu. Bak ama bu çekti yahu. Bu küçük yahu bana.
Ve sebepsiz yere, durduk yere.
Be ama sen delisin.
Sana diyorum ki bu işte bir terslik var.
Küçük yahu bu çekti.
Hayır, bunun sorumlusu benim, dışarıda çekmedi, şimdi çekti.
Hayır.
Girerkenden çekti.
Tamam ya.
Girerken ben görüyorum.
Kayna diyorsun ya sen bunları.
Ben kaynatırım.
Ya bu mu ya?
Ben senin kıyafetlerinden sorumlu değilim.
E bak be. Al.
Bu kadın resmen bize büyü yaptı.
E sensin be baş büyücü. Ya sarı cihan.
Yahu bir gece evvel tepsiyle yatakta pilav yedim diyorum. Ben düşürttüm diyorum.
İlişki koçuna gittik.
Geldik aha geldik. İlişki koçu istedik.
Zorundan geldin ama ben niçin getirdim seni buraya, bir şeyler düzeltelim diye geldim.
Tamam. Zorla. Tamam.
Sen aha geldik geldik yani ön yargılısın en başından.
Evet. Çaba harcarım düzelmiyor.
Her zaman her söylediğimi oldu.
Seninle düzeldi. Aman.
Olsun yahu! Bu kadar oldu başım. Aşağı yukarı yani. Vallahi çekemiyorum artık. 3 kuruş para verirler bana. Ettiler, ben de sevmem evleneyim. Şimdi siz bana bir anladın kavga konumuzu. Yani ne yaparsınız da kavga çıkar o evin içinde?
Aman bir pis koku vurur. Vücudunaymış krem uydurdu. Arkadaşa söylemiş gene. Allah'ını seversen sarımsak, zencefil, yumurta, tarçın hepsini bir arada blenderdan geçiriyor sürer vücuduna.
20 gece ben bunu sürüp böyle yatacağım.
Hadi bir gece kremden kavga ettiniz, tamam. Ertesi gece ne bulursunuz?
Yemekten kavga çıktı. Yemek yerken kavga çıktı.
Hangi koça isterseniz gidiniz, sensin geçimsiz olan Ruhsan Hanım.
Bir şey söyleyebilirim. Kaç saat daha ben maç yorumu duymak zorundayım?
Bir dinleyin bu yorumu.
Yani maç bitti, anladın. Niye yorumun ne önemi var?
Yahu sen dizi görün. Ben gece uyurken uzak şehri duyarım yahu. Ben gece yatarım Lefkoşa'da, sabah kalkarım Mardin'deyim.
Ve bu maç bitti be 2 gün önce be.
Bırakmaz beni bir şey izleyeyim. Ağız tadıyla. Bilmiyorum.
Pirinç buldum evde.
Allah sizi inandırsın. Bir gece yattım. Açarım gözümü, elinde makas, saçımıymış kesecek. Yok, olacak iş değil Ruhsan. Biraz daha zorlarsan tımarhanalıksın. Peki garajda bulduğum tavuk sillargasına ne demeli?
Oh, başka bahsetme de kusacağım.
Ma büyüyü bozdun. Vay efendim benmiş. Tavuk pisliği döktüm eve. Büyü yapana bir şey demeyin, büyüyü bozanla uğraşın. Büyü bozulur.
Yani benim oğlum seninle evlendiyse sillirga kokularından yaşayacak.
Tavuk pisliği bozarmış. Öyle dediler.
Şimdi gülüm sen sillirga dökersen evin etrafına. Ben ne yapayım sizin aranıza? Ondan sonra da geleceksin diyeceksin Nazife barıştıramadı bizi. Bokun içinde yaşarsınız be.
Yani mesela bir dakikacık kusura bakma. <laughs> Şimdi biz mesela oturacak sohbet edecek değil. Tam sohbet edeceğimiz saat her gece.
Dur da anam arar bir dakika. Alo. Ne yapan anam?
Sabahtan akşama ne yaptığını bütün gün anladır. Sabah uyandıydı, dişini fırçaladıydı, komşusu geldiydi, öbürü gittiydi, fal devirdiydi, fal baktıydı.
Ne? Ne yaparsınız demişim kendilerine. 5 dakika ararım oğlumu konuşayım diye suratmış yapar oğluma.
Bir yerinde incelemem lazım benim bu olayı.
Tamam, vallahi çok sevinirik.
Vallahi iyi olur.
Başımızın üstünde yeriniz var.
Kalktım gittim bunların evine.
Hoş geldiniz Nazife Hanım.
Vallahi hoş
Gerçekten teşekkür
Vallahi
geldiniz.
ederim. Buyurun.
Hoş geldiniz.
hakikaten açmasıyla bak kapıyı başladılar birbirlerine girsinler bunlar.
Çöpü çıkarmadın, çıkar dediydim sana, çıkarmadın.
Ama sen beni zibilci belledin.
Ben seni zibilci bellemedim.
Yok, sen beni zibilci belledin.
Ben sana dedim ki evden çıkmadan lütfen çöpü at dedim.
Senin ellerin yok mu?
Ama sen atmadın.
Tamam ya, bağırarak olmaz ya bu iş.
Ben de hızımı alamadım. Ben de girdim kavgaya. Ne olacaksa olsun. Bir dakika.
Çöpün ağzını bağlayıp atacaksın.
Bir dakika.
Aman.
Sen de saçaklı geç otur oraya. Sesin çok çıktı senin. Sen de az cazgır değilsin.
Bir soktuk Nazife Hanım'ı bizim eve. O da başladı bizimle kavga etsin.
Ya buyurun bademcik yiyin.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Korkaydın kadın alaydı önce.
Ha, buyur Nazife Hanım. Tamam.
Yani Mehmet Bey, bademcikleri siz aldınız, badem bana kaldı. Biliyorsunuz ki ben bir şeyler atıştırmazsam kan şekerim düşer ve sinirim yükselir. Yani ben bunu şimdi vurayım mı başınıza?
Aman durun Allah'ınıza aman.
Bunu ben şimdi vurayım mı başınıza? Ama bir yerden sonra ve dedim, yürüyün bakayım o yatağa da nedir durum, bir de onu göreyim. Ah! Yattım bunların yatağa. Hazır kakamayım aldı beni içine.
Nazife Hanım. Kalkınız.
İki katlı oldum bunların yatağa yatınca.
Zaten dedim iki katla yatırım ben kaç zamandır. Cenin pozisyonunda.
Siz bu yatakta dedim kendilere nasıl uyursunuz bana?
Kalkamıyorsunuz.
Ah!
Kaldırayım ben sizi.
Ah! Duydum çıtırtıyı.
Mehmet geldi, kalkamıyor. Kalkamıyor. Aman.
Vallahi dedi, geldim ben sizin evi deneyimledim. Koltuğunuz çöktü, yatağınız rahatsız, yemek masanız sallanır, sandalyeleriniz ya kırıktır ya cik cik eder.
Aman bir farklılık hissederim. Sus da galiba girdi böğrüme.
Aman. Mehmet kadının böğrüne sus da girdi, gel.
Sizin gülüm eşyalarınız rahatsız.
Sizin dedi evde nasıl huzur olacak ya?
Koltuğa oturun tahta batar, yatağa geçen sus da batar. Rahatsız olan insan ne yapar? Tabii ki huzursuzluk çıkaracak. Dedim size bir sır vereyim. Bu evliliği kurtarmanın tek bir yolu var gülüm. Sırdaş Mobilya. Değişin bu eşyaları yahu, birazcık rahat edin. Bin bereket versin, dinlediler beni. Kalktık gittik Sırdaş Mobilya'ya. Yatağı yeniledik, koltuk takımını yeniledik, yemek masasını yeniledik. Ne yapsan rahat yatağa yattığında sinen de kalın da yuman gözünü de uyun. Koltuğu da bunlar değişti ya. Daha başka bir keyif alın o televizyonu izlerken. Dedim genlere gözümün önünde seçeceksiniz. Ben de test edeceğim. Hem şilteyi hem yatağı değiştirdim genlere.
Hem çok rahat, hem son teknoloji, üstelik de yerli üretim.
Sırdaş Mobilya'nın adanın her yerinde bayisi var. Meğer işin sırrı yaşam kalitesiymiş. Meğer işin sırrı Sırdaş Mobilya.